Arkadaşlar dondurma yerken dondurma sıralıyoruz. Bu buna benziyor ya. Frigola bu.
Galiba.
Hop. 5. Bunu ben 7'ye koydum. Daha kötüsü gelecek.
Mesela abla bu kadar bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Evet. Banana yani muzlu. Ben muzlu severim. 6. Magnum beyaz.
1.
1.
Alıyor. 2'ye koy.
Bayılırım. Ne demek?
Koy.
Onlar eskide vardı. 4. Buzlu bunlar. Çok iyi ya. Ama 8.
Buzlular yazın çok iyi gidiyor.
Evet ama 8. Cornetto. 10 ya. 9. 3'e ne geliyor? Hadi bakalım.
Oy dağ gibi.
Ben bunu biliyorum. 3. Ve sıralamamız bu şekildeydi arkadaşlar. Görüşürüz.